P W A diye bir şey var. Geçen hafta, iki hafta önce mi ne beraber öğrendik ne olduğunu. Ben bilmiyordum yani. Progressive Web Application. O zaman konuştuğumuzda ikimiz de dedik ki Apple yapma etme. Bu konudan vazgeç dedik. Progressive Web Application'ları disable edecek, kaldırmaya çalışıyorlardı özellikle Avrupa'da. Ee, tabii bizim baskımıza dayanamadı. Şimdi geri almışlar. Geri adım atmışlar.
Ama sen çok ağır konuştun geçen sefer. Apple'ın yaptıkları P W A, bir daha MacBook almam dedin. Yani
Dedim. Olacak iş değil. Kesinlikle bunu kabul edemem. <laughs>
yerinde yerinde konuştun, ağır konuştun ama yerinde konuştun. Kırıcı konuşmadın ama lafı gediğine koydun ve o gedik bir cevap verdi.
Steve hayattayken bu kadar ağır konuşmazdım. Steve de baskın bir karakterdi ama en azından e, elinden gelenin en iyisini yapıyor ve çok çalışkan bir insandı. Bunlar ne ki ya bunlar? Bunlar ne bunlar? Evet. E, neden böyle olmuş? Neden geri adım atmışlar? Onu konuşalım bence. Geçen sefer aşağı yukarı aynı şeyi konuşmuştuk. Ee, Avrupa Birliği'nin burada baskı kuracağından konuşmuştuk. Hatta birkaç örnek vermiştik. Bence bunu e, tekrar hatırlatabiliriz.
<laughs> Ben mi hatırladım? <laughs> Ee, ne demişti?
Sesim kısıldı, sen daha çok konuşursun dedim.
Pardon, pardon, pardon.
Hiç, hiç.
Ben de tatlı tatlı dinliyorum. Özgür anlatacak şimdi ben de öğreneceğim diye. Ee, neydi sıkıntı? Avrupa
Yo, ben anlatsam daha iyiymiş gerçekten.
Ben e, tamamen e, yani uydurdum şu an. Beni <laughs> anlat dedin, anlatmaya çalıştım. <laughs> Çok alakasız bir şey anlattım galiba.
Ay, ay. Geçen e, iki hafta önce galiba konuştuğumuzda tam şöyle konuşmuştuk diye hatırlıyorum. E, yanılıyorsam tekrar geri dönüp izleyebiliriz. Kayıtlar var elimizde. E, bunları kaldırmaya çalışıyor ama Avrupa Birliği özellikle e, engel olmaya çalışacaktır. Hayır, biz de öksürüyoruz. Şurada mute diye bir buton var. Basıyoruz, öksürüyoruz. Ne bu böyle yani? Senin şeyde yok mu? Senin terlikte mute butonu yok mu?
Vay, basayım bakalım.
Ha? Bir rahat ettik ya. Of.
Çok güzel öksürdüm böyle. Bütün ciğerlerim temizlendi.
Regülasyonun bazı durumlarda faydası olabiliyor. Mesela öksürük konusu. <laughs> Neyse, şey, iyice cıvıtmayayım. Ee, U S B C'de onu konuşmuştuk benzer şeyleri. Geçen hafta, yani iki hafta önce de Progressive Web Application'ların ne olduğunu çok bilmediğimiz için benzer başka konulardan bahsetmiştik. İyi bir numaradır bu. Yine onu yapalım. Ee, Lightning, Lightning port kullanıyor Apple şeylerde değil mi? İşte şu kulaklıkta Lightning port var burada. Ama hepimiz U S B C istiyoruz artık. Standart olsun istiyoruz. Apple yapmam da yapmam diyor. Olmaz diyor. Ee, Avrupa Birliği geldi. Yapmazsan Avrupa Birliği'nde telefon satamazsın artık dedi. Ondan sonra Apple ya ben bir değerlendirdim aslında U S B C fena değilmiş dedi.
Hmm.
iPhone on beşlerde U S B C'ye geçti. Yani böyle büyük bir pazarın biraz da bir miktar aklı başında, en azından Avrupa şu an ne diyeyim, Avrupa Birliği dünyadaki en aklı başında organizasyon en azından. Süper olmayabilir ama diğerlerine kıyasla çok iyi. Ee, böyle bir ayak diretip bazı şeylere e, izin vermemesi çok iyi olabiliyor. Progressive Web Application konusunda da Apple geldi dedi ki kaldırıyorum kardeşim. Siz browser'dan girdiğiniz siteyi application gibi kaydedemeyeceksiniz artık. Kaydetseniz de onun özel fonksiyonları olmayacak. Ekstra fonksiyonelitesi olmayacak dedi. Avrupa Birliği de dediğin gibi o zaman App Store'da sen monopol oluyorsun dediği zaman geri adım atmak zorunda kaldılar. Nasıl, ben daha iyi anlattım yani, değil mi?
Evet, anladım gerçekten sen anlatınca. Keşke her şeyi sen anlatsan.
Formatı değiştirsek mi Görkem?
Sen anlat, ben dinleyeyim.
Ben anlatayım. <laughs> Başka dinleyen yok zaten. Sen dinlersin, ben anlatırım. Bir saniye mute'a basayım da.
Ee, <coughs> Seslendirme yaptım. Müdde gelmedi çünkü öksürük sesi.
Maalesef fark ettim. Evet. Bu konuyu konuşmadan kotardığımız iyi oldu.
Ee, evet. Evet. Bilmediğimiz konulara girmeyelim artık. Bilmediğimiz şeyleri atlayalım mesela.
Bak hemen U S B C demişler.
Onlar da tabii. E,
Onlar da bilmedikleri konuda.
evet.
Bak bunu ben yazmıştım.
E,
Saycin benim şeyim. Mahlazım.
peki bu e, yani ey Avrupa Birliği'nin yaptığı e, cookie skandalını bunlar affettiriyor mu peki? Şu an yani her gün on defa ben cookie'leri accept etmemin e, getirdiği çileyi çözüyor mu bu yaptıkları? Affettirdiler mi kendilerini?
Bu şey midir? Problem cookie'lere evet demek midir? Düşünmeden.
Evet demek ki hayır demek için yolu bulamamak, her sayfanın yarısını cookie şeyinin kaplaması ve sonunda yine evet dememiz falan yani. Orada bir failure yok mu?
Bence failure var da ben şöyle bakıyorum. Yani ideal değil evet. Ama bir ses çıkarmaları, bir söylenmeleri, bir dert edinmeleri bunu güzel diye düşünüyorum yine de.
E, tabii ki. Tabii ki. Ama belki daha iyi bir şey yapılabilirdi yani. O baştan spesifik denilebilirdi. Ee, Kullanmasa da onaylamasa da kullandırmak zorundasın sayfayı ya da işte şöyle ya da böyle falan diye. Öyle bir şey var galiba, kural var da ama onun e, workaround yapıyorlar işte. E, hayır reject'i kolay koymuyorlar. Çok seçmen gerekiyor falan.
Evet.
Kimse onunla uğraşmıyor.
Tek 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 seçmen gerek.
Herkes accept yapıyor. Yani o daha iyi yapılabilirdi ama tabii hiç olmamasından iyi, doğru söylüyorsun.
Şey diyorlar, çağımızın en büyük yalanı, okudum anladım kabul ediyorum. Herhangi bir software update kurarken.
Evet.
Sayfa sayfa çıkıyor okudum. O da ikinci en büyük yalan olarak da cookie'ler. Tabii tabii okudum. Consent yes deyip geçiyorsun.
Hı hı.
Evet doğru. Şey de diyorlar yani geçen sefer bunu konuştuk mu bilmiyorum. Apple'ın argümanı da bence fena değil şu konuda özellikle. U S Lightning'den U S B C'ye geçme konusunda Apple dedi ki e, biz bunu doğal olarak kendinden herhangi bir tıpa falan gerektirmeden e, water resistant olsun diye tasarladık.
Hı hı.
Sizin U S B C'niz öyle değil.
Hı hı.
Şimdi bize geç diyorsunuz. Biz de Android dandik Huawei telefonlar gibi tıpa mı verelim herkese e, dediler.
Hı
Ama şey Avrupa Birliği bastırınca zorunda kaldılar. Sanırım şöyle bir söylenti var. Apple'ın bunu kabullenmesindeki sebep bir sonraki işte iPhone on altı on yedi artık ne zamansa ondan itibaren hiç port olmayacağını bir tahmin ediyorlar.
hı.
Tamamen wireless charging olacağını tahmin ediyorlar. Kuralda şeymiş, U S B C olmak zorunda değil. Şarj portu varsa U S B C olmak zorunda. Yani yine portsuz yapabiliyorsun. Ee,
Evet.
o yüzden kabul etti diyorlar.
Hiç portsuz bir iPhone, hiç portsuz bir iPhone kullanmak ister misin? Yani bu şeydeki e, Rönesans dönemindeki e, Michelangelo heykeli gibi.
Onların da portu yok değil mi?
<laughs> Onun da portu yok.
Şimdi bakıyorum benim telefonda port yok, port yok, port yok. Bir tek bu var zaten.
Evet. O <laughs> zaten genelde cep telefonları öyle oluyor.
Yani şey,
Her tarafında port olan cep telefonu hiç görmedim.
hayır ama şey de yok. Telefon jack'i falan vardı eskiden. O da yokmuş. Hiç farkında değilim ben.
Telefon alı kaldıralı çok iPhone geçti. Yani böyle.
İşte ben o kadar bakmıyormuşum. Yani bir port olacağına sıfır port olsun, benim için sorun değil.
Ee, ben bu Apple'ın şeyini aldım. Ee, hisselerini aldım diyormuşum. Ee, Apple'ın e, <laughs> kablo, e, tabii ki hisseleri var.
<laughs> Öyle diyeceğim sandım.
Bu kadar Apple ürünü alıyorum. Tabii ki hisseleri var ama e, kablosuz şarj şeyini aldım. MagSafe yapan. Sevmiyorum. Çekmecede duruyor. Sevmiyorum yani. Elimde tutmak çok zor. Takması çıkarması sıkıntı.
Öyle mi?
Ee, çok kötü. Yani Evet.
Üzüldüm.
Arkadaş bulamadım.
Bende MagSafe olmayan bir e, kablosuz şarj ünitesi var. O da ısıtıyor telefonu. Cayır cayır ısınıyor.
Isıtıyor işte, o yüzden ideali MagSafe olsun <clears throat> ama biz bir yüzeye sabit dursun. Telefonu koyarken tık yerine otursun. Sonra alırken tık alayım. O yüzden o MagSafe şeyini e, bir e, yapışkanla yapıştırdım e, te- şeyin üzerine. Başucu sehpanın üzerine. E, iyi oldu. Ama sonra onu çıkarmak istedim oradan. Leş gibi iz kaldı falan.
Sen ona bir ahşap, ahşap bir muhafaza yapsaydın.
Böyle şeylerle evet. Sonraki aşama o. Ne kadar delirdik acaba diye bir gün ölçeceğiz.
Bence güzel olur. Bence onu yap. Ya...
Ama arabada çok iyi o. Arabaya bir tane MagSafe'li bir tane tutacak aldım. Çırık diye oturuyor oraya. Çok iyi oldu.
Ha, çok iyi fikir.
Evet. Çok iyi oluyor.
Onu ben de yapayım. Çok iyiymiş. Benim MagSafe şarj aletim yok.
Ama oradaki de sıkıntı şarj etsin istemiyorum. Yani her arabaya onu taktığımda şarj başlasın, her aldığımda şarj dursun istemiyorum. O da pili mahveden bir şey. O da mükemmel. Onun da kablosunu çıkardım. Kablosuz sadece mıknatısını kullanıyorum.
Ha, okey. Güzelmiş.
Hmm. Sus artık Görkem diyorsun. Hissediyorum yani. Sıkıldığını hissediyorum.
Bizimle bunları paylaştığın için çok teşekkür ediyoruz. Başka mıknatıslı çözümler varsa.
Var. Var. Ama hak etmiyorsun artık, onları anlatmayacağım.
Peki. Ben de MagSafe'e geçsem mi acaba diye şu an düşündüm. Ee, belki ben de geçerim.
Benimkini göndereyim sana postayla. Ben kullanmıyorum.
Yani şimdi senin postayla onu göndermen benim MagSafe almamdan pahalıya gelir.
Büyük ihtimalle. Ben bir şeyden kurtulmuş olurum.
Peki gönder. Haftaya ben şey yaparım ona. Ee, kutusunu açarım burada.
Göndermiyorum artık, vazgeçtim. Artık göndermem.
Ne naza çektin ya.
Olmaz.
Peki.
Neyse. Kapatalım artık.
Bu hafta her konuyu ayrı ayrı konuşalım dedik. Çünkü çok uzun olduğu zaman sıkıcı oluyor. Ben bile izleyemiyorum sıkılmaktan. Ama ilk ikisi güzel oldu. Üçüncüsünde biraz gazımız düştü bence. Yine de bu haliyle paylaşırız. Ee, sesimiz kısık, öksürüklüyüz. Ee, bize geçmiş olsun demek isteyenler like and subscribe <laughs> diyorum. Nasıl? YouTube'cu oldum mu?
Çok iyi oldu.
Ee, haftaya ölmez sağ kalırsak görüşmek üzere.